Selam millet, bugün sizlere G T A beşteki en hızlı arabayı göstereceğim. Araba şu anlık mod halinde, daha sonra neler olur bilemem. Arabamız bu arkadaşlar. Hemen hız testi yapalım sizlere. Işıklarını yakayım bir. Şuradan böyle ışıklarımız var. Araba bayağı hızlı, görünüş olarak da X seksen Proto'ya bayağı benziyor. Yalnız tek bir sıkıntı var. Arabanın frenler acayip kayıyor. Bakın bir hız yapalım. Bakalım ne kadar basıyormuş. Direksiyonu böyle arkadaşlar. yüz otuz beşe çıktı. yüz kırk üç. Bayağı hızlanıyor. Duralım şurada. Freni bayağı kötü ya. Frenini kötü yapmışlar. Şu anlık, e, G T A beşin en hızlı arabası bu. E, mod olarak indirebilirsiniz. Şuradan bir daha bir hız denemesi yapalım. İç görünüşü böyle. Hadi başlayalım. Şu anlık hız, e, yüz kırk beş civarında. O motosiklete bakmayın, orayı ben <laughs> yanlışlıkla koydum onu. Böyle de kayıyor arkadaşlar ya. Bakın nasıl drift yap atıyor, iyi bak. Şimdi, e, bakalım kaça kadar çıkıyor. altmış birde, e, başlama hızı. Direkt ellide başladı hızı. altmış birde kaldı. Arabanın içi böyle. Şöyle bir drift atalım bakalım. Çok dönüyor ya.
Kontrolü X seksen Proto'dan düşük ama X seksen Proto'dan hızlı. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Get the fuck out of my way.